Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Fujifilm X serisi fotoğraf makinelerinde nasıl kayıpsız şekilde fotoğraf ve video aktarılır onu göstereceğim. İlk önce kameramızı çalıştırıyoruz. Daha sonra menü tuşundan ayarlara girip kur sekmesindeki ayarlara giriyoruz. Buradan bağlantı ayarları, buradan kablosuz ayarları, buradan da telefona gidecek dosyayı küçült diye bir seçenek var. Bu normalde sizde açık olur. Siz kapalı konuma getiriyorsunuz. Tabi bunu neden yapıyor Fujifilm? Dosyalar çok büyük olduğu için telefona aktarım yaparken özellikle videolarda aktarımı hızlandırmak için yapıyor. Ama ben kapatmayı tercih ediyorum çünkü gerçekten aşırı düşürüyor fotoğraf kalitesini. Hemen testini gerçekleştirelim. Telefonuma aktarım yapmak için ilk başta herhangi çektiğimiz bir fotoğrafı açıyoruz. Ben gece uzun pozlama yaptığım videoyu açtım. Buradan fonksiyon tuşu var, FN kısaltması. Ona basıyoruz. Sonra zaten telefon bağlantı ekranı geliyor. Buradan ötesi telefonda. Eğer indirmediysek telefonumuza Fujifilm'in kamera remote uygulamasını indiriyoruz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra bu ekran bizi karşılıyor. Buradan Import Images'e tıklıyoruz. İngilizcem için özür dilerim. Zaten kamerayı da bağlantı moduna aldığımız için telefon ve kamera aralarında Wi-Fi bağlantısı kuruyor. Evet, bağlantı gerçekleşti. Burada fotoğraf makinesiyle çektiğimiz tüm fotoğraflar çıkıyor. Burada en baştaki fotoğrafı seçip telefonumuza import ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi aktarım bitmek üzere ve bitti. Gelin isterseniz bir testini yapalım. Bu ayar yapmadan öncesi ve sonrası şeklinde. Evet, bu fotoğraf ayar yapmadan önce ben kendim atmıştım. 624 kilobayt, yani kalitesi aşırı düşük. Resmen çamur gibi görünüyor. Bu fotoğraf ise ayar yaptıktan sonra kayıpsız aktarılmış fotoğraf. Bu da 9.15 MB. Yani arada dağlar bayırlar kadar fark var. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi günler dilerim.